Dostlar, bayram sevdiklerinle beraber güzeldi. Bugün on yedi Haziran iki bin yirmi dört bayramın, Kurban Bayramı'nın ikinci günü pazartesi ve Ankara Mamak Kızılcaköy'deyiz. Bakın Kızılcaköy'den neresi görülüyor biliyor musunuz? Bu çevre yolu dediğimiz işte Konya, Adana, Eskişehir ve İstanbul'a giden karşısı yani. Ee, Samsun istikameti Kırıkkale. Bakın kuyruğa bakın. Şu an Mamak e, Mavi Göl'ün oradan Samsun yolu Çalışkanlara kadar çevre yolu bağlantısı dolu. Neyse konu bu değil ama Allah yardım etsin yolda olanlar. Geldim burada rahmetli Ahmet dayımın eşi yengemin bayramını kutlamaya. Hani biz yine halen küçüğüz, onlara gibiyiz. Yengem de dışarıda ateş yakmış. Mangal kokuyor desem kokmuyor ama aşağılar acayip. Yengem selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin, bayram kutlu olsun yengem.
Senin de kutlu olsun. Hoş geldin, sefa geldin.
Evet dostlar, e, sağ ol yenge. Dostlar eskiden kurbanlar kesildiğinde imece usul yani dayımlarla bir aradaydık. Bazen bizim evin önünde, bazen dayımların evin önünde. Ve kurbanın hiçbir gerisi, derisi, ayağı vesaire boşa gitmez. Hatta o küçük baş kurban derisinin postu bile yani kurutulur, duvara asılır. O zaman kar yağardı kışında demek ki. Sonra da o seccade gibi kullanılır veya işte duvara örtü gibi kullanılır. Ee, ve ayakları, e, kellesi yüzülür, e, güzel bir hale getirilir. <clears throat> Bu kuzu kellesi. Yengem e, bu kelle paça yapıyorsun gördüğüm.
Evet.
Şurada da paçalar var sanırım.
Evet.
Şimdi bunu izninle de YouTube kanalımız var. E, Tarih Sevgisi sıfır altı on dokuz Gazi Adnan Şahin'in. Orada da paylaşmak istiyorum. Belki meraklar vardı, soracak olur. Anlatır mısın yengem, bu kurban kesildikten sonra bu kelle paça nasıl yapılıyor?
Ateşi yakarsın. Alevine ilk önce korsun. Tüyleri yanar. Ondan sonra da demir kızdırırsın. Yanmayan tüylerini öyle temizlersin. Ağzını açarsın. Dilini dağlarsın.
Dağlamak demek yenge, demiri kızdırıyorsun, değiyorsun.
Ha, o dili, ha, o dilinin yapışakları gidecek.
Cos diyor sesi, kokuyu duyacaksın. O. He, evet şöyle bakın dostlar.
Çenesi açılacak bunun.
E, açılacak.
Gücüm yetmedi, açamadım.
Evet, e, açılınca yenge, açıldıktan sonra
Açılacak bu. İşte açıldıktan sonra bu demiri süreceksin diline.
evet.
Bu çok kitlemiş kendisini hayvan.
Hı hı. Sıkmış dişini yani, öyle tabi.
Evet ama da maş, maşallahı var ha.
Ya can. Evet.
Koç, bu koçumuş herhalde.
Evet bak. Evet koç kafası yenge, doğru. Boynuzu koç kafası.
Evet, bu koçumuş. Evet, evet.
Ee, ve yengem ondan sonra çıkardın, yaptın, sonra işte parçalıyorsun değil mi?
Yok, ikiye bölüyorsun.
İkiye bölüp.
Ha, bir gün suya ıslatıyorsun.
Evet.
Sabah tertemiz yıkıyorsun. Siyahlarını, burnunun içini temizliyorsun.
Evet.
Ondan sonra da haşlıyorsun. İçine bir tane de şeyden, koyunun bacağından kemikli et atarsan daha lezzetli olur.
Evet. Hmm. Haşlayarak da o bildiğimiz lokantada yediğimiz kelle paça çorbalar.
Ha, dana, dana ayağı da olur.
Evet ana ayağı.
Çok lezzet verir o.
Dostlar kelle paça niye pahalı demeyin. İşte gerçek kelle paçanın yapımı.
Evet.
Tabii şimdi modern Eskiden demirci, demirci ustaları yapardı.
Ya onlar böyle yapmıyor tabii canım.
Demirlerle dağlarlardı bunları. Şimdi fırına verirler vesaire ama
Fırına verirlerdi. Rahmetli İrfan eniştem çok temizledi.
ama şu an yengemin yaptığı bir eziyet, yani eziyet derken büyük bir emek isteyen, büyük bir uğraş isteyen iş.
Evet. Evet.
Belki saatlerce yengem buna uğraşacak. Ee, evet, kelle paça çorbası olacak. Burada da bakın yengem bunları dağlamış, yine şey yapmış, yakmış.
Yakmış.
Bunlar evet, şunlar soyulacak, çıkarılacak dediği gibi.
Daha işi bitmedi onların henüz. Evet. Onların işi bitmedi.
Ee, niye bunu yapıyor yengem biliyor musun? Doktora gittim de hani rahatsızlıklar var yengemin, ağrıları. Değil mi yengem? Ne demişti yengem doktor?
Evet. Doktor iğne yapınma, paça ye dedi bol bol.
Ağrılarla ilgili.
Evet.
Bakın kelle paça ne diyor Canan Karatay hocamız? Kelle paça yiyin, kelle paça yiyin, kelle. Bazen yani şakayla karışık fıkralarda da konu oluyor Canan Hoca ama yani Canan Hoca'nın bir bildiği var ve birçok tabii yani ünlü doktor. Tabii ki normal tıp tedavileri dururken alternatif tıp gibi. Yoksa tüm e, arkadaşım biri mesela bir bant satıyor. Bu ağrılara iyi gelen. Biri ameliyat olacağım diyor. Aman sakın olma, bende bant var diyor. Ya böyle bir şey var mı? Bant alternatif bir tedavi şey yani. Örnek veriyorum işte sarımsak gibi, sarımsak kürü veya işte ısırgan otu gibi. Yani doğada evet mucizeler ama yani öncelikle doktora gidip o hastalıkla ilgili doktorun tavsiyesi, röntgen, M R'dı, kan değerleri vesaire. Belki bana kelle paça e, faydalı gelirken başka bir arkadaşa zarar olur. Yani farklı şeyler olur.
Tabii tabii herkesin hastalığı farklı.
E, evet, kelle gitti, sıraya geldi paça.
Evet.
Tabii yani e,
Bak bunun edikleri var. Onları da çıkarttık ha.
ben de şöyle metrelerce geride gelirken yengem dedim yeğenin geldiğini göre mangalları kurmuş, üzerine atmış. Aha dedim.
Aa, hemen ette koruz.
Tabii yani kelle paçayı görünce sevindik. İnşallah yemekte kısmet olur.
İnşallah yemekte kısmet olur.
Yengem eline sağlık. Bu bayram vesilesiyle yengem tabii Şükran Arslan, rahmetli Ahmet dayımın eşi. Ee, bir mesajın var mı sevdiklerine, herkese, Türkiye, İslam alemine? Şöyle bakarak buraya yengem söyle.
Herkesin herkes, herkesin bayramı mübarek olsun. Allah tekrarına erdirsin. Acı ağrı vermesin kimseye ya Rabbi.
Yolu düşeni diyor Mamak Kızılcaköy'e bekleriz.
Hayırlı günler.
Buyursunlar gelsin dostlara, kapımız gönlümüz açık diyor.
Bekleriz. Evet.
Bahçemizde de güzel erik ağaçlarımız diyor.
<laughs> Evet.
Birazdan yenge hani üç yıl önce yapmıştım ya, özledik. Bir erik ağacının orada bir ben klip çekeyim izninle.
Tamam.
Eriklerden yiyelim.
Tamam.
Ee, eline sağlık yenge.
Tamam. İstediğin kadar yiyebilirsin.
Sağ olun.
Hadi.
İşte köy hayatı dostlar. Bakın şöyle küçük bir gecekondu. Tabii ki yani burada ulaşım e, araban olacak kendine ait. E, yani yanında dostun arkadaşın olacak. Burası da çevresi. Gecekondunun. Şurada bir K meşhur çamaşır suyu fabrikalarının olduğu bölge. Yanında diğer dayımların yani bitişik evi. üç artı bir diyorlar ama iki tane üç artı bir. Burası Ankara Mamak Kızılca Mahallesi de geçti Kızılca Köyü. Baba ocağı, ana ocağı yer. Evet. Yolu bile böyle güzel şey. Herkese Ankara Mamak Kızılcaköy'den dostlara sevgi ve selamlar.